Huu! Delolar.
Ağzına da.
Oo, iniyor. Oraya da indi. <laughs> Ortalık elli altı, hadi bakalım.
Adam bende.
Burada adam. Geliyor Emre.
Duydum.
Silahı yoktu onun.
Var var.
İkinci kat, ikinci kat.
Bir tanesi sanki şunun içinde.
Aha.
Baydım onu.
O ne ya? O mesafeden S on iki nasıl alıyor? Canı yok ama kırmızı evin içinde, küçük kırmızı evin içinde şurada.
Enemies ahead!
Şurada.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm.
Şuna geçmiş.
Silah bulabilir Emre. Emre. Bulmuş olabilir yani.
Hop.
Enemies ahead!
Tamam, anlaşıldı. Bu maç bu oyuna yerde geçireceğim ben.
Nerede lan adam?
Aşağı atladı aşağı.
Öldü öldü.
Biri var ya.
Aş yukarı çıkıyor, yukarı merdiven.
Gelsin tam gelsin sal.
Aşağı gel. Ay Emre aşağı. Aşağı gel, adam mermisi bitti. Emre yumruk atıyor Emre.
Nerede hani hani nerede, aşağıdayım işte.
Burada oğlum adam yanımda işte.
Kim? Nadiri.
Bot sıkıyordu lan. Bottan kaçtım.
Aşağı gel deyince ben dışarı çıktım Emre.
Yumruk atıyor adam, yumruk.
Şeyi versene, sargıları versene Emre lazım değilse.
Al. Biri geldi.
Adam geldi.
Gel lan. Şu M yedi yüzü alayım. Şimdi. Aa işaret fişeği, araba geliyor. İşaret fişeği.
Ha.
Bak. Burada burada. Şu ev.
Enemies ahead!
Yani anladığım kadar anladığım kadarıyla o evden geldi şey, şey mermi.
Tuğla mı?
Evet sesi geliyor.
Oy oy. O olduğum
Sola gidiyor.
senin evde.
Ha bana geldi. Gelsin.
Lan tek atacağım.
Nerede?
Aldım aldım.
Çok iyi.
Emre'yi tuttum.
İşaret fişeği varmış, aldım. S K S'si var, alsam mı ya?
Nova iki kaldı.
Aldım.
Lan dur. Ne yapıyorsun? Aa, benim oyuna bir şey oldu.
Nasıl şey? altmış la bu işaret fişeğini.
Hareket edemiyorum.
F on bir yap.
Yaptım. Bir çık gir yapıyorum.
Daha çok adam var burada bence.
Evet yanımda.
Geliyorum.
Beni koruyun.
Ne tarafında tam? Yanımda.
Sanırım şu ev.
Düşman görüldü.
Ha evet, orası doğru.
Öldü.
<laughs> Bana sıkarken vurdu be, on numara.
Aynen.
Al burada burada.
Fişeği var. Ama altmış.
Bir tane fişek atıldı hacı. Diğer, diğerinden çıkan fişek demek ki sakladı bir yere.
I got supplies.
Ne yapayım ya?
Sargı bezlerini topluyorum. Ya almışım onu, attım ben de, ne bileyim. Kenara koymayayım ya. <laughs>
Şeyleri de buldum. O tamam. Mis.
Daha adam vardır ya.
dokuz milim attım buraya ihtiyacı olan var.
Daha vardır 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 vardır. Yatıştalardır onlar, pusuyorlardır. Bitmiş olamaz abi, yirmi dört kişi saydım ya.
Oğlum bir tek bize adam mı vuruyor?
Ya biz de vurmuyoruz da.
Başkaları da vuruyor herhalde.
Bitmiş olamaz yani. Bitmemeli. Aha. Bak vurdu.
Ha, geldi bir daha.
Gördüm adamı. Adamı gördüm. Herkes ölmüş. Uf ne lootlar. Arka.
Oyuna giremedim ha, bana yakın durun.
Yakınız yakınız. Yani sayılır.
Heh, girdim.
M yedi yüz altmış iki var.
yedi altmış iki var mı?
Var.
Tamam. Geliyorum. Şunda S K S vardı ya, onu alayım. Ha, aldınız mı S K S'yi?
Yo, ben almadım.
Alan da kocaman, dokuz kişi var. Adam arayarak oyunu bitireceğiz.
Olacak gibi duruyor.
Gatka doludur ya.
İnşallah olur. Bak Pochinki School buraya, burada adamlar.
Ya da
Herhalde orada.
Red Zone varmış aynen.
Kasıyor hem de nasıl? Uçtum.
Ne oldu lan?
Ne bileyim. <laughs> Aha burada.
Bak.
Nasıl bir giriş isterseniz? Sert mi?
Dikine.
Sakin. Değil, git hadi.
Sakin.
İkine mi gideyim?
Git.
He.
Allah Allah.
Adamlar orada değildir zaten. Loot'unu çoktan yapmıştır.
Yok abi. Nereye gitmiş olabilirler? Kırmızı alan burada. Lan kafamıza bomba düşüyor.
Orada, orada arabalar var bak, patlamış araba.
Enemies ahead!
Aha geliyorlar. Geliyor geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Yok artık. Yok artık. Gel gel gel.
Basıyorlar ya.
Basıyorlar.
Gel Emre. Helal be. Adamı nerede baydın?
Alt kat şeyde dışarıda.
Dışarı atladı.
Gel
Birini daha baydım.
İçeride de biri var.
Üst kat.
Balkonun tarafında.
Can basmam lazım.
Atlayacak. Atladı.
Ne yapayım?
Ban yedi. Ban yedi bak.
Banyoda.
Hile kullanıyordu kesin ban yedi. Dur oğlum hepsinde fişek var.
Aferin.
Tepeden gelip yapıştırmasın değil mi? Benim çıktığım yere çıkamaz herhalde.
Çıkar, niye çıkamaz? Aa, orada orada.
Lan çıkmış bir.
A V M'si var.
A V M. Nasıl çıkmış benim çıktığım yere ya?
Sağ dışından çıkmıştır ya.
Bunu izaha gerek yok.
Sesini duymasın ki.
Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Lan. Yapma. <laughs>
Şunu fırlasana.
Ne yapıyorsun, zıplıyor?
Zıplıyor. Sen de zıpla bakalım. Zıpla zıpla atma.
Atmayayım mı?
Bakalım. Aynen.
Atar o ya, vurur ya. Lan.
Çok açığa çıktın ya. Aç tümünü.
Dur. Açamadım. Alo. Merhaba. Alo.
Merhaba.
O Türk müsün?
Hello. No.
No. Okay. Nasılsın?
YouTube'dan da bahset.
Uh, no speak Turkey. <laughs>
Hmm. How are you?
I am so sorry. Uh, I am fine. And you?
Okay. Ee, al.
Okay. Yeah.
Tava mı yapalım? Tamam hadi tamam.
Okay.
Okey okey.
Yeah.
Yapıştır.
Hadi be. Oo vurdu. Oo. Abi vuramadım bir tane.
Where? <laughs>
<laughs>
Şimdi.
Aa, ne oldu? Aa vurdum.
Careful. G G G G
Aa, <laughs> helal.
G G G G.
Bravo.
Thanks, thanks, thanks. Thanks, thanks.